Ben size bir şey sormak istiyorum. on üç şehit verdik.
Buyurun efendim.
Gara operasyonu yaptık. Siz Gara operasyonunun anlamını ve önemini anlatırken dediniz ki artık bunun devamı gelir. Yaşar Hoca da söylüyor onu.
Evet.
Evet.
Kandil.
Evet. Ve
Doğru,
Şimdi siz
Sincar.
iyi, doğru.
siz bir istihbaratçısınız, aynı zamanda askersiniz. Emekli askersiniz. Size şunu sormak istiyorum.
Evet.
Ya mesela Türkiye Kandil'e bir P K K'nın en önemli elebaşlarından birkaçını vurma hedefli operasyon yapabilir mi? Bu operasyon başarılı olabilir mi? Yani bir asker gözüyle
Yapabilir. E, yani hedefi iyi seçerse yapabilir. Evet. Yapabilir efendim. Yani şu andaki imkanlar vasıtasıyla yapabilir.
mesela
E, ama e, olayı sadece oraya özel kuvvetler göndermek değil. Yani insansız, insansız hava araçlarımız var, silahlı. Bunlarla yapabilir. E, birlik göndeririz, onlarla yapabilir. İran'la anlaşırız. Merkezi, e, yani şeyle anlaşırız, e, e, Irak merkezi yönetimiyle anlaşırız. Yani bütün bunlar yapılabilir hepsi. Yani Türkiye'nin şu anda bunu yapacak hem insan gücü, hem birliği, hem de teknolojisi var.
yani bu
Bu ülke üç günde bir tümeni yok etti Suriye'de.
Ve bir de ortam şöyle müsait e, Ahmet Bey.
Bunu düşünmek lazım.
Ortam şöyle müsait. Bir, bir de e, Kandil'de biliyorsunuz son üç kişiye, üç veya dört kişiye Amerika Birleşik Devletleri şey koydu. E, para ödülü koydu. Yani buna şöyle bakabilirsiniz. Ya bu adam e, zaten yıllardır koymadı, şimdi koydu, bize oyun oynuyor. Halbuki onun asıl sorunu e, şeyi, e, P Y D'yi Kandil'in baskısından kurtarmak. Şimdi Kandil diyor ki benle beraber harekat yapın diyor P Y D, birlikte yapalım diyor. Amerika'da bu işi Türkiye'ye ve bu bölgeye kabul ettirmek için e, biraz evvel hocamın söylediği gibi P K K ile P Y D'yi ayırıyor. Ve diyor ki siz karışmayın, siz işinize bakın bu tarafta. E, dinlemedikleri için de bu konuda Türkiye'nin eli çok rahat olabilir. E, çok rahatlıkla bu bölgelere mevcut ortamdan istifade etmek suretiyle hiç de e, şey olmadan, çok büyük riske girmeden bunlar yapılabilir.
peki
Bir, bir de komutanım
Yeter ki Türkiye istesin.
yani şimdi
Yani şimdi bir adamı,
Suriye'de artık kuvvetliyiz. Onu da söylemek lazım. Yani Irak'ın arkası da kuvvetli artık.
evet,
Yani Fırat Kalkanı, e, Zeytin Dalı, e, Barış Pınarı Harekatı'yla Türkiye sahada Suriye'de.
evet,
Dolayısıyla e, Sincar'ın arka tarafı da emniyetli.
evet,
peki İsmail Hakkı Bey, size bir şey sormak istiyorum.
doğru, doğru.
Ee, bu Gara operasyonu benzeri olması gerekmiyor ille de diyorsunuz siz.
Buyurun efendim.
Kandil'e yapılabilecek herhangi bir operasyon için değil mi?
Evet, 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 evet efendim, evet.
Yanlış anlamadım. Yani e, başka yöntemler, başka metotlar da denenebilir diyorsunuz.
Evet. Mesela bunlardan birisi e, silahlı insansız hava aracıyla vurmak. İkincisi birilerini takip etmek. Yani bu adamlar e, Erbil'e geliyorlar, farklı yerlere gidiyorlar. E, aynen e, şeyin İsrail'in yaptığı gibi bir yerde vurmak.
E peki İs- ama İsmail Hakkı Bey, İsmail Hakkı Bey tamam ama bunu bu söylediğinizi yapıyor Türkiye.
Artık yani e, İsrail gibi örnek vermeyeceğim ama Türkiye'nin burasına geldi artık yani. Gerçekten evet.
Bakın son bir yılda MİT'in e, getirdiği, yakalayıp getirdiği çok sayıda e, P K K üst düzey yöneticisi e, oldu. Bu tür nokta operasyonlarıyla, tam da sizin söylediğiniz anlamda. Yani Türkiye zaten bir süredir bunu yapıyor gibi geliyor bana.
Yani şöyle yapıyor ama bakın Murat Karayılan, Cemil Bayık, yani bu e, dörtlüden e, Duran Kalkan, bu adamlardan bir bölümünün götürülmesi lazım. O zaman e, P K K e, bir anda e, dengeleri falan bozulur. Mutlaka bunların götürülmesi lazım. Aksi takdirde sadece yani bu beyinle şey arasında, e, ayaklar arasındaki iletişimi sağlayan sin- sinirlerle uğraşıyoruz şu anda. Ama asıl beynin bir şekilde hasara uğratılması gerekiyor. Bunun için de e, aklınıza gelebilecek mesela yer, insanlara para verip parayla vurdurtursunuz. E, ya da e, aralarında çok büyük sorunlar var aşiretler arasında. Bunları kullanırsınız. Yani Türkiye'nin kullanacağı ve kullandı, kullanmak için uygun koşulların e, ortaya çıktığı o kadar çok şey var ki, o kadar çok araç var ki Türkiye bunları şimdiye kadar kullanmadıysa da e, büyük ihtimalle yani bu terörist devlet ya da e, başka türlü anılmamak için kullanılmamıştır, kullanmamıştır. Ama artık kullanması lazım. Bakın bu on üç kişinin şehit edilmesi, onlarla beraber üç kişinin daha şehit edilmesi Türkiye için çok büyük bir şeydir, e, yaradır. Yani bu yaranın mutlaka e, bu biraz evvel saydığım üç veya dört kişiden bir veya ikisinin öldürülmesiyle, ortadan kaldırılmasıyla e, sarılabileceğini değerlendiriyorum.
Peki İsmail Hakkı Bey, P K K'nın dört müdür beyin takımı, yani olsa Murat e, Karayılan.
Daha fazla, daha fazla.
Peki o mesela,
Yani yürütme konseyi var. Yürütme konseyinin başında şu anda şey var, e, Murat Karayılan var herhalde. Onun altında da e, şeyler var, ekipler var. Bu e, konseylerin altında ekipler var. Mesela onlar Kandil'den çok fazla dışarı çıkmıyor. E, Avrupa'da bunların unsurları var.
peki
Avrupa'daki unsurlarına bir şey yapmamız gerekiyor. E, yani daha evvelden işte Paris'te yapıldı ama evet.
peki beyin takımını ortadan kaldırmak, beyin takımından bir iki kişiyi ortadan kaldırmak P K K'da nasıl bir etki yaratır?
Yani bu P K K'nın e, bir süre e, dağılmasına neden olabilir. Mutlaka daha sonra toplanır ama bu dağılmadan istifade etmek suretiyle <clears throat> Türkiye birçok alanı P K K'dan temizleyebilir. Ama tamamen temizler mi? Hayır. Yani Amerika Birleşik Devletleri P K K'nın arkasında olduğu sürece ve dışarıdan destek geldiği sürece ve bu desteği durduramadığımız sürece P K K devam edecek efendim.
Murat,
Yani ama küçük ama büyük, e, evet.
Murat, Murat,
Ve taş, e, uluslararası e, şeyler tarafından kullanılacak. Unsurlar
Murat Çelik,
Duyuyorum, du- duyuyorum.
tarafından.
Murat Çelik ya İsmail Hakkı Bey'in sözünü ettiği türde operasyonlar e, yapılabilir mi gerçekten? Ankara bunların planlamasını yapabilir mi? Olabilir mi? Mesela Murat Karayılan'ı ya da işte P K K'nın beyin takımını.
Yapılabilir mi? Yapılabilir mi değil, e, yapılabilir miden öte bunların artık somutlaştığını söyleyecek çok yakın bir örnek var aslında e, yakın geçmişten önümüzde. O da Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın e, Irak'a yaptığı ziyaret, hem Bağdat hem Erbil e, ve eldeki bilgiler e, Akar'ın Bağdat ziyaretinde özellikle e, Sincar bölgesine bir e, operasyon yapmasını, yani Irak güçlerinin Sincar'a bir operasyon yapmasını önerdiği, e, Türkiye'nin buna destek verebileceği, yok eğer siz yapmıyorsanız biz yapacağız şeklinde kararlı bir mesaj verdiği de biliniyor. Dolayısıyla yani Erbil'e de zaten verilen mesajlar ortada. Hani Akar'ın o iki ayaklı Irak ziyareti, Bağdat-Erbil ziyareti bu manada Türkiye'nin kararlılığını gösteren, ha bugünden yarına hemen olur mu? Elbette bunların işte planlaması, Gara için konuşuyoruz ya, Cumhurbaşkanı da söylüyor beş aydır, altı aydır bir planlama. Yani bir operasyon yapacağınız zaman onu öyle hemen bir haftada, iki haftada planlayıp yapamazsınız. Elbette planlamalar, belki zaten alternatifli planlamalar da vardır e, öncesinde. Ama o planlamaların somut hale alıp da operasyona dönüşmesi için de geçecek bir süreç var. Onu, onu söylemeye çalışıyorum. Dolayısıyla e, Hulusi Akar'ın yaptığı ziyaretten sonra zaten Türkiye bu konudaki kararlılığını ortaya koymuş durumda. Evet, Cumhurbaşkanı'nın hani o çok klasikleşen bir ifadesi var, bir gece ansızın diye. Zaten böyle olur bu işler. Yani hani davulla zurnayla tabiri caizse operasyon yapılmaz. Ee, başladıktan sonra kamuoyunun haberi olur. Ama e, arazide veya işte o bölgenin tarafları diyeceğiniz, hani özelde Kuzey Irak'tan bahsediyorsak işte bir şekilde Amerika Birleşik Devletleri, e, Peşmerge Kuvvetleri, Irak Merkezi Hükümeti vesaire gibi tarafların bilgisi dahilinde, onlarla belki de paylaşımlarla, hem istihbari paylaşımlar hem de operasyonel gerekiyorsa. Yani Türkiye aslında e, bu sinyali veriyor. Önümüzde şöyle yakın ve orta vade diye ifade edilebilecek dönemde bu muhtemel gelişmeler içinde o bölgelere yapılacak operasyonlar var gibi gözüküyor.
Yani şöyle bir şey söyle, söyleyebilirim. Ee, bu e, Amerikalıların Bin Laden operasyonu gibi ya da şeyin e, Amerika'nın Bağdadi operasyonu gibi film çevirecek ki sanki oraya e, Laden'i yerleştirip Laden'in yeri belli falan, bu operasyonlardan bahsetmiyoruz. Amerikalılar bu operasyonları propaganda amaçlı çok kullandılar ama bunların hepsinin daha evvelden hazırlıkları vardı ve gerçekten bir çatışma oldu, olmadı bölgede. Yani yerle yerleri biliniyordu, aldılar, film çeker gibi e, çektiler ve bütün dünyaya da e, Amerikan gücünün reklamını yaptılar. Bu tabii e, diğer ülkeleri korkutuyor. E, ister istemez terör örgütlerini de korkutuyor. Yani o zaman Türkiye'nin bu operasyonu, emin olun, diğer ülkeleri ve terör örgütlerini mutlaka bir defa daha düşünmeye, belki bin defa daha düşünmeye sevk edecek bir operasyondur. Bu kadar çok önemi vardır bu operasyonun. Yani e, tamam, e, Allah rahmet eylesin, şehitlerimiz var ama asıl operasyonun önemi buradadır diye değerlendiriyorum.